Bugün sizlere YouTube kanalı, pardon, Roblox hesabımı tanıtıyorum. Bu kadar oyun var. Yeniyim. Çünkü Roblox yasaklandı. Bir şey yapıp girebildim. Burada da şeyler var yani. Burada da arkadaşlarım. Burada abim var. Yani Minacı Rap'ta bilinmeyen şeyler var. Hamza Belar var. Bir bahçe yetiştiriyor. Abim gitti. İsmimi Borala Fan beş neydi? Neyse beş beş dokuz yaptı. Burada banyo saldırısı var. Burada oyunlarım var. Söylemiş miydim? Neyse. Burada da gibi Roblox karakterim var. Yeni yaptım. Bugün yaptım. Hani dört Temmuz iki bin yirmi beşte yaptım. Böyle bir şeyler var. Ben şu karakteri çok almak istiyorum. Şöyle tıkla tıkla şurada artık. Bakın detaylar otuz diyor. O karakteri al almak istiyorum. Neyse. Bır bır patapim, bır bır patapim. Tung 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 sahur. Arkadaşlar yarın şu videoyu şey yapacağım. Yarın bu bu oyunu sizlerle oynayacağım. Artık her sabah bir video olacak. Tamam mı? Bir, bir gün iki yüz gün şunu da yaparız. Belki Skibidi Tuvalet hakkında videolar da yapabilirim. Sanırım Siren Kafas videoları da çekebilirim. Korku oyunları da çekebilirim. Korku filmleri de çekebilirim. Öyle düşünüyorum. Kan- kanalımın büyümesini istiyorum ben. Artık eski arkadaşlar bu videoda gerçek ismimi söyleyeceğim. Benim ismim gerçek hayatta Aras. Unutmayın Aras. Soyadımı söyleyemem. Kaçıncı sınıfa gittiğimi de söyleyemem. Adresimi de söyleyemem. Şimdi bu video bitince direkt ben bir şey yapacağım. Ona da bakabilirsiniz yani. Bebek olma videomuz var. Yani bebek olma videosu da yapacağım. Mis gibi oyunlar ya. Roblox özledim.
Arkadaşlar, yarın iki tane video çekeceğim. Biri şey parkur, diğeri ise bu logo oyunu. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.